Gaziantep'te hatalı sollama sonucu meydana geldiği ileri sürülen trafik kazasında bir kişi öldü, 6 kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre kaza Gaziantep Nizip Karayolu'nun 20. kilometresinde meydana geldi. Gaziantep istikametinde seyir halinde olan Bakır Özlen idaresindeki 06 AL 7079 plakalı araç, karşı yönden gelen ve Nizip'teki bir okula büro malzemesi taşıyan Remzi Yüceler'in kullandığı 27 NU 785 plakalı kamyonetle kafa kafaya çarpıştı. Kaza sonucu araç sürücüsü Bakır Özden olay yerinde hayatını kaybetti. Araçta ve kamyonette bulunan Ömer Öztürk, Yakup Hastimur, Erdal Usal, Ahmet Yurt Batıran, Seyit Ahmet Bölükbaşı ve Remzi Yüceler Nizip ve Gaziantep'teki çeşitli hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Yaralılardan Ömer Öztürk'ün durumunun ağır olduğu öğrenildi. Öte yandan kaza sonrası jandarma ve polis ekipleri yol trafiğini kontrollü olarak sağlamaya çalıştı. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.
Ya mesafe de yok ha. Mesela diyelim ki 10-15 metre falan kalmış kalmamıştı.